Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir arkadaşımdayız arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar on abone olduğumuzda gerçek yüzümü gösteriyorum. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Çekiliş hesabımız var. Ay pardon, yok. Şimdi e, biz Brawl Stars'ta nasıl yan hesap açılır? Benim bir sürü var aslında ama neyse. E, Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Buradan ama e, size de uygulamalar varsa ayarlarda giriyorsunuz. Buradan Brawl Stars'ı buluyorsunuz. Sonra depolama diyorsunuz. Ve buradan veriyi sil diyorsunuz. Evet arkadaşlar, siz tamam diyorsunuz. Ee, sonra e, Brawl Stars'a girdiğinizde giriyorsunuz Brawl Stars'a. Siz tamam diyorsunuz. Brawl Stars'a sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Hadi oğlum artık gir. Aa, bana da hatası var. Arkadaşlar benim yerde bağlantı yapamıyor. Ondan ben neyse buradan ayarlardan biz yapalım. Sizin için yani yapıyorum. Normalde yapmam da ben sizin, sizin için yapıyorum. Brawl Stars. Brawl Stars. Ay mobil verilerim ben. Buradan depolama, veriyi sil. Tamam diyorsunuz. Ee, ses gelirse çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim. <laughs> Neyse. Hmm, devam edelim. Şimdi şimdi Brawl Stars'a girelim. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Arnavut buralar yapmaz. Çık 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 çık. Error. Bazen error veriyor. Size de veriyorsa bir şey yok olmaz. Ben de veriyor, veriyor. Şimdi Brawl Stars. Ben giderim Brawl Stars'a. Gir oğlum gir. Tamam. Bakın. Girelim Brawl Stars'a. Çekiyor herhalde şu anda bağlantı. Çekiyor değil mi? Çekiyor. Hadi çekiyor. Çekiyor. Tamam çekiyor çekiyor. Hadi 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 gir. Gir oğlum artık. Tamam. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi hesabımıza başlıyorsunuz. Şimdi sonra hesapların arasında geçiş yapmayı göstereceğim. Daha başlıyoruz. Başlıyoruz. Neyse. Bakın ya, ateş etme yok, çok saçma.
Sesimi kısayım birazcık arkadaşlar, özür dilerim. Hepsine tek atalım bari. Evet. Ses bu kadar yeter. Tamam, ultim doldu burada. Ultimiz dolduğunda bir de burada mavi oluyor. Ee, ultimiz dolduğunda burada mavi oluyor. Ateş ettiğinizde sarı oluyor. Neyse öyle oluyor. Nasıl tek atıyor? Nasıl tek atıyor ya? <clears throat> Neyse devam. <clears throat> He, adım. Adımı ne koyayım? Emre. <laughs> Emre koyayım adımı. üçe üç oynayalım. Ben üçe üç oynamayı kesiyorum arkadaşlar. Yani bay bay. Tekrardan geldim arkadaşlar. Evet, yendik. Şimdi tamam diyelim. Evet, gördüğünüz gibi buradan hesabımızı açtık. Sırtlık var. Biraz geldi arkadaşlar. Evet, hesabımızı açtık. Şimdi ayarlardan geçiş yapmayı göstereceğim. Ayarlara gidiyorsunuz. Buradan Google Play ile giriş yapıyorsunuz diyorsunuz yani. Sonra buradan bir şey çıkıyor. Oyunlara bağlanıyor diyor. Sonra bu çıkıyor. Siz de arkadaşlar siz e, mesela hangi e-post e, hangi telefonunuzun e-postası neyse ona basın arkadaşlar. Bastım ben mesela. Evet, dönüyor dönüyor dönüyor. O hesabı yüklensin mi? Aa. Evet, tamam diyorsunuz burada da. Güzel. Giriyoruz. Evet. Şimdi hemen girelim. Evet. Gördüğünüz gibi. Kendi hesabınıza giriyorsunuz. Size kutu açılımı gelecek. Evet. Yani kendi hesabınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Kendi hesabınıza giriyorsunuz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.